Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de .NET MAUI bileşenlerinden animations'ları göreceğiz, animasyonları göreceğiz. Animasyonlar nedir, ne işe yarar? Animasyonlar aslında kullanıcı dostu uygulamalar yapmamız için en çok kullanabileceğiniz yapılardan biridir. İşte sayfalar arasında geçiş yaparken ne bileyim bir butona tıklanıldığı zaman başka bir yerde bir işaret veya sayfa yüklenirken işte resimler gelirken bir animasyon aracılığıyla gelmesi gibi gibi bu şekilde kullanıcı dostu aksiyonlar aldırabiliyoruz. Burada teorik anlatımı da tanımı da şu şekilde: görsel elemanların farklı özelliklerini hedef alır ve tipik temel bir animasyon bir özelliği zaman içinde bir değerden diğer değerine kademeli olarak değiştirir. Yani aslında mesela resim buradaydı, çevirip şuraya gelmesini sağlıyor. Veyahut mesela ne yapabiliriz? Diyelim ki siz silme butonuna tıkladınız. Silme butonuna tıkladığınız zaman resim ufalmaya başlasın aşağıya doğru kayarak ve aşağıda bir ikon gelsin. Çöp kutusu ikonu. Onun içerisine doğru tık düşsün. Bu bir animasyondur aslında. Sile bastığınız zaman resim burada aşağıya doğru düşmeye başlar. Bu tarz bir açıklama oldu aslında buradaki açıklamayı bir örnekle daha anlaşılır hale getirmeye çalıştım. Bir özelliği zaman içinde, belirli bir zaman içerisinde bir değerden diğerine kademeli olarak çevirmemize yarıyor. Temel animasyonlar Visual Element nesneleri üzerinde çalışan, bizim Visual Elementler biliyorsunuz ki temel sınıflarımızdan birisi Visual Element ve View Extension sınıfı tarafından sağlanan genişletme metotlarıyla, genişletme metodu dediğimiz aslında bizim extension metotlarımız oluyor ama bunlar tabii ki de statik değil, yani sınıf adından değil, yani sınıf üzerinden değil, nesne üzerinden gidilir. Sınıf ve nesne arasındaki farkı da biliyorsunuzdur. Sınıf direkt class adı, atıyorum class'ımın adı ne olsun? Mesela burada ders 42 diye bir sınıf açmıştım. Böyle ders 42 nokta deyip işte build diyemem şu anda ama şurayı statik yaparsam bu şekil ders 42 nokta build dediğim andan itibaren çalışacaktır. Bunu aslında anlatmaya çalışıyor burada. Nasıl oluyor bu? Bu da şu şekilde oluyor. Mesela gelelim. Ders pardon 42 42 nokta neydi? Build.
Gördüğünüz gibi build metodu artık gelmeye başladı. Fakat bu böyle kalsın. Ben bunu eski haline çeviriyorum. Yani burası statik değil. Statik olmayacak zaten. Ben bunu bu şekilde kaydettim. Artık bunun build diye bir metodu olmayacaktır. Gördüğünüz gibi bakın burada aşağıda bir hata verdi. An object reference is required for the non-static file. Bunun böyle bir statik bir file'da yok, metodu yok veya property'si yok demeye getiriyor aslında. Nesne ile şey arasındaki fark budur aslında. Mesela şuraya gelip ders 42 deyip artık şuraya gelip nokta build dediğimiz zaman gördüğünüz gibi build özelliğimiz geliyor. Özellik değil, metodumuz geliyor. Yani biz bunu sınıfla nesne arasındaki farkı anlamış olduk. New dediğimiz andan itibaren sınıfın adıyla beraber constructor'ını çağırdığımızda bu sınıftan bir nesne üretmiş oluyoruz ve nesne üzerinden de istediğimiz değerlere statik olmayan diğer değerlerimize erişebiliyoruz aslında. Burada bunu aktardık. Tabii 3 dakikamı yedi bu. Neyse, en azından başka bir C# özelliği diyelim. .NET özelliği diyecektim de .NET'ten ziyade C# özelliği temel algoritma anlatımı oldu aslında az önceki. Şimdi gelelim. Cancel Animation burada bize sağlanan metotlara aslında bakacağız. Cancel Animation dediğimiz tüm animasyonları iptal eden metodumuz. Fade to Visual Element nesnesi. Ben her seferinde Visual Element demeyeyim. Nesnemizi opacity, opaklığını aslında bir animasyonla değiştirir. Fade to, bu da bir dakika pardon, Fade to'yu zaten anlattım. Rel Scale to, bu da scale, ölçek özelliğini aslında bir artış veya azalma uygular zaman içerisinde. Rotate to, rotate de rotation. Bizim hatırlarsanız biz slider'ı işlerken label'ı döndürmeyi yapıyorduk. Orada rotation'ı kullanmıştık. Burada işte rotate to da bizim şeklimizin dönmesini sağlıyor aslında. Rotation dönme özelliğini belirliyor. Rel rotate to, bu da dönme özelliğini artırımlı artış veya azalma uygular. Benzer şekilde zaten. Rotate X to, rotate Y to da rotation X ve rotation Y özelliklerini animasyonlu bir şekilde gerçekleştirir. X ekseni ve Y eksenini burada değiştirmiş oluyorsunuz bu metotlarla. Scale to, scale X to, scale Y to da benzer şekilde aynı rotate'deki gibi scale özelliklerini, ölçeklendirme özelliklerini aslında değiştirmiş oluyorsunuz. Translate to da translation X ve translation Y özellikleriyle animasyonlu bir şekilde bu özelliklerin değerlerini aslında değiştirebiliyorsunuz.
Varsayılan olarak her animasyon 250 milisaniye sürecektir. Yani siz herhangi bir zaman dilimi vermezseniz bir animasyonunuz, atıyorum işte şurada dediniz ki ne olsun, translate to işte veya işte rotation 360 derece döndüreceğim. 360 derece döndürdüğünüz zaman bu 250 milisaniye, yani saniyenin dörtte biri kadar sürecektir. Bir saniyenin dörtte biri kadar hemen hızlıca tık dönecektir. Ancak animasyonu oluştururken her animasyon için bir süre belirtilebilir. Yani bu sürede size kalmış. Bunu istediğiniz gibi değiştirebileceğinizi söylüyor. Pardon, şu şekil gidelim. Geldim. Burada animasyonlarımız, işte temel animasyonlarımızdan başlıyor aslında burası. Bahsettiğim özelliklerin açıklamaları burada. Microsoft'un dokümanında. Ve işte mesela basit bir örnek vermiş. Bir image'i rotate 360 derece ve 2 saniye sürecek şekilde aslında döndürüyor. Ve en sonunda da rotation'ı 0 yapıyor. Zaten 360 derece döndürdüğün zaman rotation başlangıç noktasına dönmüş oluyor istemsiz. Ama özellik tabii 360'ta kalıyor. Sıfıra sıfırladığınız zaman da şekilde bir değişiklik olmayacaktır. Onu demeye çalışıyorum. Görseli döndürme rel rotate to, burada gördüğünüz gibi benzer şekilde 2 saniyede bunu yapabiliyorsunuz. Ölçeklendirme dediği işte 2 değerini vermiş, 2 saniyede gitmiş. Şimdi bunların hepsini aslında biz tek bir örnekte görüyor olacağız. Çeviriler, işte solma, opacity özelliğini fade to ile yapıyorduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz burada mesela burada image'i işte left'e, yani sola doğru kaydırmış. Sonra işte yukarı ve sola doğru biraz daha kaydırmış 1 saniye sürecek şekilde. Ardından işte aşağı ve sağa 2 saniye boyunca 100'er piksel kaydırmış. Ardından translate to ile beraber, zaten translate bunu x ve y ekseninde bizim döndürmemize yarıyordu. Sonra sola 100, aşağıya da şey yukarıya hiçbir şekilde taşımamış oldu. Aslında taşımış oldu. 0'a 0 dediğin andan itibaren 0'a 0 noktasına getiriyor. Biz burada biraz aşağı indirmiştik zaten. E, işte sağ tarafa zaten iki defa getirdik. Artık image'i 0'a 0 noktasına taşımış oluyor. Şimdi burada up demiş ama işte atıyorum image yukarıdaysa down olmuş olacak. Bu 0'a 0 noktasına aslında getirmiş oluyor bize. Şimdi bu bütün bu animasyonları tek tek göreceğimiz bir metodum var benim. Dersten önce hazırladım ki çok fazla vaktimiz gitmesin. Şu şekil rotate diye bir metot oluşturdum. Bu tabi task, void değil task ve asenkron işaretlenmiş. Çünkü burada her bir işlem gerçekleşirken beklemesini istiyorum ben. Yani sırayla görelim bunları. Bazı noktaları zaten birazdan size anlatacağım. Şimdi burada zaten rotate to'yu söylemiştik. Döndürecek. Bir daha döndürecek. 2 saniye sürecek şekilde. Ardından 2 saniye boyunca scale to'yu göreceğiz. Ardından hatta şimdi çalıştıralım bir emülatörümüzle beraber. Anlık olarak görelim ne işe yarıyor. Sırayla her bir satır gelince şu şekil üzerine geleceğim. Şimdi bir image'imiz gelecek ve ben burada bir saniye pardon. Şimdi hiçbir şey olmayacaktır. .NET botu göreceksiniz ekranda. Çünkü ben bunu loaded'da çağıracaktım. Bu şekilde bir image'imiz var bizim. Şimdi ben burayı açacağım yorum satırını. Kaydedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda 360 derece döndürdü. Bir daha döndürdü. 2 saniye boyunca durdu. Şimdi yukarı aşağıya oynatıyor. Gördüğünüz gibi 2 saniye sürdü. Ve opacity 0 oldu. Opacity geri geliyor. Ardından döndürüp küçültme işlemi yaptık. Ve ardından scale to ile beraber bu şekilde karıştırdık ve şuraya düştü. Şimdi burada ne yapıyor? Burada 30 saniye boyunca şu işlemleri gerçekleştiriyor. 30 saniye sonunda şurada duration'ı ayarladım. Normalde burası 60'tı. 60 olduğu zaman şu ifade yanındakiyle çarpıldığında o kadar dakika eklenmiş oluyor. 2 yapsaydık 2 dakika sürecekti. Gördüğünüz gibi 30 saniyede eski haline geldi. Bu şekilde animasyonlarınızı kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada iki tane şey var. Onu söyleyelim. O da şu. Aynı anda iki animasyonu çalıştırabilirsiniz. Bunu şurada göreceğiz. Neredeydi o? Hı, when all. Burada when all C Sharp'a ait, .NET'e ait bir özellik. .NET MAUI ile bir alakası yok. Bunu her türlü yerde kullanabilirsiniz. Bu when all dediğimiz zaman içerideki metotlarımızı gene bu bitene kadar, şu işlem bitene kadar bekliyor ama içeridekileri aynı anda uyguluyor. Senkron bir şekilde, asenkron bir şekilde uygulamış oluyor aslında. Ve bu tümü tamamlandığı zaman işlemin bitmiş oluyor. Atıyorum şu önce bitti. Önce bitti, diğerlerinin de bitmesini bekleyecektir yani. Bu işlem daha gerçekleşmez. Ama şu işlemler gerçekleşmeye devam edecektir. Animasyonları iptal etmek için de işte Cancel Animations özelliğimizi kullanabiliriz. Mesela bunu da bir deneyelim. Ne yapalım? Şu aşağıya bir tane buton ekleyelim. Vertical Stack Layout ile beraber. Şekil geliyorum. New buton diyorum. Text özelliğini hemen verelim. Ne olsun işte.
Close diyeyim şu şekil. Ve on click özelliğiyle beraber şekil geldim. Sender E dedim. Aşağıya indik. Ve burada işte image demiştik. Şuraya gelip hemen image nokta cancel animations. Cancel animations void türünde. Tamamdır. Hiçbir sıkıntım yok. Şimdi bunu bu şekilde kaydedeyim. Gördüğünüz gibi bir butonum var. Ve image'ler başladı. Dönmeye başladı. Yükseliyor, alçalıyor. Şimdi şu 30 saniye süreci başladığı anda iptal ettim. İptal ettiğim andan itibaren durdu. Gördünüz mü? Cancel Animation da bu şekilde çalışıyor. Şimdi bu animasyonları verirken bize belirli bir değerimiz daha var. O da easing diye bir değer. Bu easing'leri çok fazla detayına inmeyeceğim. Ama ne olduğuna dair birazcık özellikleri paylaşıyor olayım sizlerle beraber. Şu şekil. Animations'larda easing, animasyonlar çalışırken nasıl hızlanıp yavaşlayacağını kontrol eden bir aktarım fonksiyonumuz da var bizim. Bu da bunu belirtmemize olanak tanıyan sınıfımız da easing sınıfı. Easing sınıfı içerisinde işte 2, 4, 6, 8, 10, 12 çeşit yapı barındırıyor aslında. Bunlar yumuşatma fonksiyonu olarak da geçer. Her birinin belirli bir özelliği var. Teker teker deneyebilirsiniz. İşte atıyorum linear dediğinizde sabit bir hız kullanır ve varsayılan yumuşatma fonksiyonumuzdur. Yani siz hiçbir şey vermediğiniz zaman bu varsayılan olarak bunu kullanır. İşte sign in var. Bu yumuşatma fonksiyonu animasyonu düzgün bir şekilde hızlandırır. Bak şimdi linear sabit bir hızla gider. Atıyorum işte şuradan şuraya 10'luk bir hızla gidiyor ama şu sign in 10'la başlıyor, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diye hızlanıyor bitene kadar. Sign out başlangıçta düzgün bir şekilde hızlandırır ve sonunda düzgün bir şekilde yavaşlatır. Yani hızlandırdı, sonuna doğru da o hızlandırma artış miktarına göre yavaşlatır. Yani şöyle atıyorum sıfırdan 10'a diye değerlendirelim. İşte sıfırdan başladı, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1 diye bu şekilde yavaşlatıyor.
Sign out yavaşlatma şeyidir. 10'la başladık diyelim. 9, 8, 7, 6 diye gitgide yavaşlatıyor. Spring in dediğimiz yumuşatma fonksiyonu. Bu da animasyonun sonuna doğru çok hızlı bir şekilde hızlandırır. Spring out da sonuna doğru çok hızlı bir şekilde yavaşlatır. Mesela bir tanesini görmek açısından şöyle yapalım. Ne yapalım? Şunları komple yorum satırına alalım. Sadece şu çalışacak şekilde geliyorum. Easing vereceğim. Şu şekil geliyoruz. Easing. Gördüğünüz gibi neyi verecektim ben? Hemen onu göstereyim. Mesela Spring Out'u verelim. Spring Out. Şurada. Bunu verdik. Şimdi gördüğünüz gibi bak bir daha tekrarlatmak istiyorum. Nasıl tekrarlatalım? Şu şekilde tekrarlatalım. Ha, bu birazcık saçma oldu tabii. Şöyle tekrar çalıştıracağım. Aslında cancel animation'ım vardı ya, bunun yerine kullanabilirim bunu ya. Şuraya bir asenkron ifade koyayım ve şöyle geleyim. Tamamdır. Kaydediyorum. Bu tekrardan çalıştı ama ben daha bunun çalışmasını da istemiyorum. Şu şekilde kapattım bunu da. Şimdi tıkladım. Gördüğünüz gibi şimdi bir daha uygulamayı yeniden başlatayım. Kendisi görsün. Tamamdır. Gördünüz mü? Fazladan götürüyor, yavaşlatıyor ve geri getiriyor. Mesela bunun yerine işte Spring in'i kullanalım. Gördüğünüz az önce en sonda yaptığı işlemi bir daha tabii yaptırmayacak. Çünkü 720'ye götürmem lazım. Şöyle yapalım. Image rotation 0. Point'i tekrardan şeye veriyorum. Double değerini sıfıra veriyorum. Gördüğünüz gibi başta yaptı. Mesela başka ne vardı? Mesela düzgün bir şekilde yavaşlatarak gider. Sign out'muş. Hemen onu da deneyelim. Sign out. Bunları kendiniz deneyebilirsiniz aslında. Beraber görmek açısından. Gördüğünüz gibi başlangıçta hızlı başlıyor, sonra yavaşlıyor. Bunun saniyelerini daha da uzatarak hız farkını görebilirsiniz zaten. Sign in out'ta hızlandırıp yavaşlatacak sonuna doğru. Ona da bakalım.
Benzer şekilde. Tabi bunları çok dikkatli bakmanız gerekiyor aradaki farkı. Bu sabit hızı şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi hız aynıydı. Diğerlerinden farkı az buçuk belli oldu. Mesela bu animasyonlu bir şekilde yavaşlatıyormuş. Cubic out. Hemen bunu bakalım. Buna bakalım. Cubic out. Cubic in diyelim. Başlangıçta yavaş, sona doğru hızlı. Diğerinde de az öncekinde de başlangıçta hızlı, sonda yavaş. Fark ettiniz zaten. Tekrar göstereyim. Başlangıçta yavaş, sonda hızlı. In out'ta da şimdi onu da aslında gösterelim. Daha güzel olur. Şekil. Başlangıçta ve sonda yavaşlatma göreceğiz aslında. Ortaya doğru bir hızlanma. Yavaş, hızlı, yavaş. Başka mesela bounce dediğine de bakalım. Bu ne yapıyormuş? Sıçrama efekti oluşturuyormuş. Bakalım nasıl oluşturuyor. Bounce in diyorum. Kaydettim. Deneyelim. Gördüğünüz gibi sıçrattı. Öyle yapıyor. Çok da güzelmiş aslında. Beğendim. Şekil. Sonda yaptı bu sefer. Yani mesela bunu neyde yapılır? Bir yere bir şey atarsınız bu şekil. Attınız. En sonda böyle sekti ve düştü gibi işlemlerde kullanılabilir. Animasyonlar bu şekilde. Kullanımları olabildiğince göstermeye çalıştım. İşte metotların zaten isimlerinden hangi property'ye etki ettikleri belli. Rotate'in rotation, işte scale, scale özelliğine, ne bileyim translate'in translate x ve y özelliklerine vesaire vesaire etki ettiğini gördünüz zaten. Başka burada anlatabileceğim bir şey yok. Şu şekil Microsoft'un dokümanına da buradan bakabiliriz. Zaten burada da benim dokümana yazdığımı iletmiş. Başka böyle herhangi bir şey belirtmemiş. Bakıyorum. Custom bir easing oluşturmuş. 5 ve şey diye. Tabi bunlar tamamıyla size kalmış. Bunları incelersiniz. Tamamıyla pi sayısı vesaire vesaire kullanılmış. Bunlar tamamıyla sizde daha hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Bu video serisindeki amacım .NET MAUI bileşenlerini size tanıtmak ve temel olarak göstermek aslında. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın.